Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ankara'da yıkılan Açelya Apartmanı ve çevresinde incelemelerde bulundu. Zarar gören vatandaşlara kira ve eşya yardımlarının başladığını vurgulayan Kurum, bir ay içinde de yeni binaların yapımına başlanacağını açıkladı.
Bir ay içerisinde burada inşa sürecini başlatıp bir yıl içerisinde de vatandaşlarımızın yarasını sarma sürecine gireceğiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, hatalı inşaat kazısı sırasında yıkılan Açelya Apartmanı ve diğer binalarda yaşayan vatandaşlara kısa süre içinde yeni yuvalarının teslim edileceğini söyledi. Bakan Kurum, Açelya Apartmanı ve çevresinde incelemelerde bulundu. Çevredeki 11 binada yıkılma ve göçme riski tespit etmeleri nedeniyle bölgede kentsel dönüşüm başlatma kararı aldıklarını belirtti. Kurum, bina sakinlerine kira ve eşya yardımlarının da başladığını duyurdu.
30'ar bin lira eşya yardımı, 2500 lira taşınma yardımı, ev sahibi kardeşlerimize de 5750 lirası peşin olmak üzere her ay 1150 lirada kira yardımı vermek üzere süreci yürütüyoruz.
Bakan Kurum, yıkılan binanın çevresinde oturan vatandaşların sorunlarını da dinledi.
Şu anda hakikaten çok tedirginiz. Pembe binayla altındaki onları oralara yine bakalım.
Kurum, ihmallerle ilgili de gereken hukuki sürecin yürütüleceğini vurguladı.